İklim değişikliğinin olumsuz etkileri her geçen gün biraz daha fazla hissediliyor. Küresel ısınma ekolojik sistemi tehdit ediyor. Marmara Denizi de iklim değişikliğinin olumsuz sonuçlarından etkilendi. Türkiye'nin en fazla nüfusa sahip bölgesi olan Marmara'nın evsel, kentsel, endüstriyel atıkları denizdeki fosfor ve azot yükünü giderek arttırdı. Birçok kimyasal ve biyolojik koşulun bir araya gelmesiyle masmavi sular müsilajla kaplandı. Marmara Denizi'ni güzel günlerine döndürmek için harekete geçmek gerekiyor. Bölgede bulunan 7 ilimizde 11 bin çevre denetimi gerçekleştirdik. 2600 atık su numunesini inceleyerek sorunu tüm verileriyle analiz ettik. 620 bölgede yürüttüğümüz çalışmalar neticesinde 11.084 metreküp müsilajı toplayarak bertaraf ettik. Ama tedbiri ve kontrolü elden bırakmıyoruz.